Evet, şimdi neoklasik organizasyon teorisine geçelim. Yani klasik teori yönetim bilimine ait terminolojinin oluşmasında çok önemli katkılar sağlamış. Neoklasik teoride klasik gibi çevrenin örgütün yapısı ve işleyişi üzerindeki etkisini göz önünde bulundurmamış. Yani kapalı sistem mantığı var. Klasik teori otokratik, neoklasik demokratik yönetim. Bu şekilde düşünebiliriz. Aynı konulara değinmişler, farklı çıkarımlar yapmışlar. Neoklasik organizasyon teorisinin en önemli özelliği insan unsurunu, yani insanı inceleme konusu olarak ortaya atması, inceleme konusu yapması. Dolayısıyla klasik teorinin ekonomik açıdan gerçekçiliğini, ekonomik rasyonelliğini esas almakla birlikte buna insanı katarak yeni bir boyut getirmiş oluyor. Klasik teoride önceden belirlenmiş çeşitli kriterlere göre halbuki örgütün adeta bir makine gibi çalışması, işletilmesi hakimdi. Şimdi nerede ele alıyoruz bu yaklaşımı? İnsan davranışında, kişiler arası ilişkilerde, grupları oluştururken, grupsal davranışları belirlerken, informal organizasyon açısından, motivasyon açısından, liderlik, önderlik, organizasyonlarda değişim ve gelişme açısından değerlendiriyoruz, ele alıyoruz bu konuları. Şimdi klasik otokratik dedik, neoklasik, demokratik dedik. Aynı konulara değinip farklı çıkarımlar yapmışlar dedik. Mesela buna örnek verelim. Klasikte iş bölümünün verimliliğini arttırıcı etkisi üzerinde durulurken neoklasikte aşırı derecede gerçekleşen iş bölümünün sakıncaları üzerinde durulmuş. Yani aynı konulardan farklı çıkarımlar yapılmış. Çalışanların mutluluğu ön plana çıkmaya bu dönemde başlıyor, bu teoriyle başlıyor. Çalışanların mutluluğunu gerçekleştirmeye yönelik yaklaşımların temeli bu dönemde atılıyor. Eleştirel anlamda aldatıcı bir demokrasi havası yaratılması, kararlara katılma mekanizmasının sahte olması, sendikalar inceleme dışı olması söylenebilir eleştirecek olursak. Yani aldatıcı bir demokrasi havası olabilir. Kararlara katılma mekanizması aslında gerçekçi olmayabilir. Bunu demek istiyorum. Ayrıca neoklasik organizasyon teorisi örgütün biçimsel yönü üzerinde hiç durmamış. Neoklasikte McGregor'un X ve Y teorisi var. Bir organizasyonda yöneticilerin davranışlarının bunların diğer insanları nasıl algıladıklarına, diğer insanları nasıl gördüklerine bağlı olduğu ileri sürülüyor. X kuramı aslında klasik kuramın bir yansıması. Y kuramı ise insanı ve onun sosyal, psikolojik özelliklerini önemseyen, gören insan ilişkileri akımının özelliklerini yansıtıyor. X ve Y kuramı.
Bu şekilde söyleyebiliriz. X kuramı daha açalım bunu. X kuramı işletmelerde insanı edilgen olarak, bencil olarak ve tutucu olarak tanımlıyor. Yani X kuramı insanın bir adeta bir çocuk gibi örgüt tarafından yönlendirilmesine, çalışmaya ekonomik güdülerle özendirilmesine ve sıkı bir denetim ve iş disiplininin olması gerektiğini öneriyor. Y kuramı ise bireyi dinamik, yaratıcı ve ileriye dönük kişiler olarak tanımlıyor. X kuramının çalışanlara güvenmemesine karşın Y kuramı işteki verimsiz çalışmanın sorumlusu ve suçlusu olarak yöneticileri ön plana çıkartıyor. Yöneticileri gösteriyor. Şu şekilde X ve Y kuramını ayrıntılı olarak söyleyelim. X kuramında bireyler pasif ve statik, Y kuramında aktif, dinamik. Az önce söylediğimiz yapıya uygun şekilde. X kuramında işgörenler suçlanırken Y kuramında yöneticileri hatadan sorumlu tutma ön planda. X kuramında ekonomik güdüler, Y kuramında sosyal ve psikolojik yani sosyopsikolojik güdüler ön planda. X kuramında dışarıdan denetim, Y kuramında kendi kendine yönetim ve denetim ön planda. X kuramı işletmenin amaçları ön planda, Y kuramında bireysel ve örgütsel amaçlara göre yönetim. X kuramında karar organı yöneticiler, Y kuramında herkes kararlara katılıyor. Karar almada herkes etkin bir şekilde rol alıyor. X kuramı son derece otoriter, Y kuramı ise ılımlı bir otoriteye sahip diyoruz. X ve Y kuramı McGregor'un bu şekilde. Neoklasikte diğer organizasyon teorimiz Likert'in sistem 1 ve 4, sistem 1, sistem 4 modeli. Likert'in bu yaklaşımında yöneticilerin davranışları ele alınıyor. Yöneticilerin davranışları 4 grupta sınıflandırılıyor. Birinci grup istismarcı otokratik sistem 1. İkinci sistem yani sistem 2 yardımsever otokratik. Üçüncü sistem katılımcı. Dördüncü sistem ise demokratik sistem olarak yani sistem 4 olarak gruplandırılıyor. Likert insan ilişkilerine önem vermenin, işletmelerin karlılık amacıyla bağdaşmadığı görüşünü yadsıyor. Bunun iyi niyet göstergesi olmaması koşuluyla kazanç sağlamanın bir yolu olduğunu ileri sürüyor. Likert şunu da söylüyor. Emir kumanda yöntemiyle uygulanacak sıkı yönetim yararlı sonuçlar vermeyecek diyor. Yararlı sonuçlar doğurmaz. Emir kumanda. İşgörenler üzerinde baskı uygularsak, tehdit ve göz açtırmayan bir gözetim ön plana koyarsak, sürdürürsek, verimi kısa sürelerde arttırabiliriz. Fakat bu oldukça geçici ve aldatıcı olur. Moral bozuklukları artar, işten ayrılmalar artar, yeni eleman bulmakta zorlanırız, grevler ortaya çıkabilir, yönetimlere direnç ortaya çıkar. Yani bu şekilde olumsuz sonuçlar doğuracaktır diyor.
Bu da Likert'in sistem 1, sistem 4 modeli hakkında bilgilerimiz. İnsan ilişkileri okulu yaklaşımı yine örgütün çevreyle olan ilişkilerine açıkça değinmiyor. İnsanın çalıştığı örgütle sınırlandırıyor insan ilişkileri okulu yaklaşımı. İletişim yukarıdan aşağı, işgörenlere bilgi ve emir verme işlevi değildir diyor iletişim. İnsan ilişkileri okulunda yukarıdan aşağı iletişimi, işgörenlerin kendilerini büyük bir mutlu ailenin üyeleri gibi hissetmelerini sağlamada etkin bir şekilde kullanılması gerektiğini söylüyor. Bu amaçla da örgüt içi yayınları gündeme getiriyor. Örgütlerde yayınlanan işte haberler, çeşitli gazeteler, dergiler örgüt çapında örgüt içi yayınları gündeme getiriyor. İnsan ilişkileri okulu yaklaşımı. Bu yaklaşım zamanla yöneticileri, işçilere insanca davranmak, sorunlarıyla ilgilenmek gibi bir takım reçeteler veren basit bir bilgi yığını haline geliyor. İlgilendiği başlıca sorun da toplumsal psikolojik gereksinimleri gidermek, onları daha verimli çalışmaya yönlendirmek oluyor. Daha çok bu yaklaşım alt kademe yöneticileri için işgörenlere nasıl davranılacağını gösteren bir eğitim aracı olarak kalıyor. Ancak bu araştırmalar, bu yaklaşıma dair araştırmalar örgütlerin aslında birer toplumsal sistem olarak görülmesine yol açıyor ve çağdaş örgüt kuramına geçilmesinde önemli bir rol oynuyor. İnsan ilişkileri okulunda aşağıdan yukarı doğru iletişime de önem verilmesi gerektiğini söyledik. Yani işgörenlerin de görüşleri önemli yöneticiler kadar. Eğer işgörenlerin görüşlerini de alırsak organizasyonumuzun, örgütümüzün verimliliğini arttırabiliriz. Bu amaçla işte neler başlatılmış? Şikayet kutuları bu amaçla ortaya çıkmış, açık kapı uygulamaları bu amaçla ortaya çıkmış. İşgörenlerle yapılan çeşitli etkinlikler, piknikler, geziler bu yaklaşımla çıkmış örnek durumlardır diyebiliriz. Modern organizasyon teorisi burada yönetim düşüncesinin değişmemesinin temelinde insan düşüncesinin ve toplumsal yaşamın evrilmesi vardır. Hakim olan görüş bu. Yani neoklasik insan ilişkilerinde fazla da durmuştu. Formal iletişim ve çevresel faktörler ihmal edilmişti. Bunun sonucunda da ne oldu? İşletme ekonomik bir yapı olmaktan çok sosyal bir yapı olarak tanımlanmış oldu. Organizasyon sorunları duygu sorunu olarak görüyor organizasyon sorunlarını. Oysa insan davranışları her zaman duygusal bir temele dayanmıyor. Bunu biliyoruz.
Neoklasik yönetim düşüncesi yerini modern yönetim düşüncesine bırakıyor. Bakın modern yaklaşımda ne var? Klasiğin aksine organik bir yapı. Yani insan sadece işleyen, tıkır tıkır işleyen makinenin bir parçası değil. Evet, sistemin en önemli unsurlarından birisi, hatta en önemlisi. Fakat organizasyon çevre şartlarını da dikkate alan bir bakış açısına dayandığı için de, dış etkilerden etkilendiği için de açık sistem anlayışı ortaya çıkıyor. Kapalı sistem anlayışının devre dışı kaldığı durum. Şimdi sistem yaklaşımı. Sistem yaklaşımının amacı yönetim olayının vuku bulduğu, gerçekleştiği birimleri bir sistem olarak ele almak. Yönetimsel olayların ve birimlerin birbiriyle olan ilişkilerini ve bu ilişkilerin niteliğini incelemek. Bir birimin diğer birim üzerindeki etkilerini araştırmak. Yani yönetim olaylarının başka olaylarla ve dış çevre şartları ile ilişkili olarak incelenmesi aslında. Bunun temelinde de sistem olarak ele alınan bütünün amacını gerçekleştirmek yatıyor. Dolayısıyla aslında önemli olan yani bütün. Parçalar bütüne katkıda bulundukları sürece önemli. Eğer parçalar bütüne katkıda bulunmuyorsa artık o parçaların önemi ortadan kalkmıştır diyebiliyoruz. Bu yaklaşımda yöneticinin görevi dar, sadece kendi fonksiyonu açısından yorumlamaktan kurtuluyor, dar bir görüş açısından kurtuluyor. Kendi sisteminin, sorumlu olduğu sisteminin bağlı olduğu diğer alt sistemleri çevre şartlarında dikkate alması gerektiğini vurguluyor. İşte çevrenin etkileri bu şekilde dahil olmuş oluyor. Bunun yanı sıra alt sistemler nelerse bu alt sistemlerin amaçları ile uyumlu bir şekilde kurulması gerekiyor sistemin. Ki hepsi bir uyum içinde sonuç versin. Sistem yaklaşımına en büyük eleştiri ise sisteme genel bir duruş açısıyla baktığı için genel bir bakış açısı var yani. Ayrıntılara gerektiği kadar inilememesi. Ayrıntılara gerektiği kadar inemediği için de iyi bir çözümleme, iyi bir analiz imkanı vermemesi olarak ortaya konuluyor. Bunu da hemen söyleyelim hatırlamışken. Diğer bir modern organizasyon teorisi durumsallık yaklaşım. Burada ne oluyor? Organizasyon yapısının etkinliği ilkelerin uygulanmasıyla değil, bu ilkelerle içsel ve dışsal koşullar arasında uygun bir bileşim sağlamaktan kaynaklanır diyor. Yani aslına bakarsak şu şekilde söyleyeceğiz. Durumsallık yaklaşımında tek bir organizasyon yapısı hakimdir diyemiyoruz. Yani duruma göre organizasyon yapısının uygulanması söz konusu. Örneğin otoriter olunması gerekiyorsa o durumda otoriter yönetim tarzı uygulanıyor.
Demokratik yönetim tarzı uygulanması gerekiyorsa o dönemde duruma göre durumsal yaklaşımda demokratik yönetim tarzı uygulanması gerekiyor. Yani içinde bulunan durum ve koşullara göre hangi ilişkilere ne zaman nasıl uyulması gerektiğini araştırıyor. Durumsallık yaklaşımı da kısaca bu şekilde. Şimdi günümüzde teknolojik değişim son derece hızlı artıyor. Bu hızlı değişim ortamında istikrarlı bir durum oluşturmak zor. Bu durumu oluşturabilmek durumsallık yaklaşımının önemini daha da arttırıyor. Duruma göre davranmak. Ama yöneticiler organizasyon ve çevresi arasındaki faktörlerin her durumda farklı olabileceği gerçeğini hiçbir zaman göz ardı etmemesi gerekiyor yöneticilerin. Durumsallık yaklaşımına kadar en iyi örgüt yapısı ve bunun için uyuşması gereken evrensel kurallar üzerinde durulurken durumsallıkta en iyinin koşullara ve zamana göre değişeceği hakim. Bu şekilde söyleyebiliriz. Postmodern yönetim yaklaşımlarına bakacak olursak değişim hızındaki artış, yoğunlaşan rekabet, değişim hızındaki artış mesela nedir değişim? İnternet girdi hayatımıza, değil mi? Çok fazla şey değişti. Otomasyon çok hızlı bir şekilde hayatımızı değişti. Yoğunlaşan rekabet dediğimiz piyasadaki rekabet koşullarının sertleşmesi, küreselleşme, işletmeciliğin küreselleşmesi nedir? Yani dünya ekonomisini düşündüğümüzde dünya pazarlarında rekabet eden ulusal şirketlerin değil, ulusal pazarlarda rekabet eden dünya şirketlerinin artık faaliyetleri söz konusu. Teknolojik değişimdeki kapsam ve derinlik, araştırma ve geliştirme laboratuvarlarının etkisi inanılmaz derecede arttı teknoloji üzerinde. İş gücünün değişen yapısı, özellikle bakın Asyalıların geleneksel olarak çalışkan yapıda olması, geleneksel olarak titiz ve kanaatkarlığı oldukça büyük değişimlere neden oldu. Stratejik kaynaklardaki yetersizlikler, yani hava, su ve enerji belli bölgelerde özellikle kıtlaşmaya başladı. Bu çok büyük değişikliklere neden oldu stratejik kaynaklarda. Bölgesel olarak değişimler bütün dünyayı etkiliyor bölgesel desek de. Katma değer, yani endüstriyel katma değerden enformatik katma değere geçiş. Şimdi online gerçekleşme katma değeri arttırmakta, hayatı kolaylaştırmakta fakat insanlığın bilgisini ve bilgeliğini arttırmıyor. Böyle bir durum var. Dolayısıyla enformatik katma değere geçiş, endüstriyel katma değerden söz konusu. Kararsız pazar koşulları, Mevcut durumda ekonomi düşünecek olursanız çok büyük kazançların yanında büyük kayıplar da görülüyor. Dolayısıyla dengeler aslında sürekli değişiyor. O yüzden kararsız pazar ve ekonomi koşullarından bahsedebiliriz. Sivil toplum kuruluşlarının artan talepleri, istekler politikacılar aracılığıyla ne oluyor? Dile getirilmek yerine doğrudan haberleşme olanakları kullanılarak sivil toplum kuruluşları tarafından destekleniyor, haber veriliyor, ortama sunuluyor. Bu nedenle de temsili demokrasinin etkisi giderek azalmış oluyor. <clears throat> Yönetim çevrelerinin yapısında artan karmaşıklık, değişim hızının yüksekliği beraberinde yönetimsel arayışları da getiriyor. Bu da bir karmaşaya neden olabiliyor. İşte postmodern yönetimde olması beklenen gelişme ve değişmeleri. Şimdi bakın, proaktif bir tutumla bugünden yönetmeyi, kuruluşları gelecekte güçlü bir şekilde ayakta tutabilecek yapı ve politikaların bugünden oluşturulmasını amaçlıyor. Şimdi proaktif terimi duyacaksınız. İş ararken de göreceksiniz ne demek proaktif. Proaktif kelimesini araştıralım. Proaktif kelimesi hayatımızda önemli bir yer kaplayacak. İş hayatında da kaplayacak. Proaktif. Evet. Toplam kalite yönetimi postmodern yönetim yaklaşımı içinde önemli bir yere sahip. Toplam kalite yönetimi dediğimiz kalitenin sadece ürünle alakalı olmadığını, yani ürün merkezli kaliteden bahsetmiyoruz. Bütün işletme faaliyetlerine yayıyoruz kaliteyi. Toplam kalite yönetimi bu demek. Reorganizasyon önemli. Yani bir örgüt işini ne kadar düzgün yapıyorsa yapsın, ne kadar etkin olursa olsun, modern olursa olsun, kendi içindeki etkileşimler ve çevresiyle olan etkileşimler bu örgütün sürekli yenilenmesini gerekli kılar. Yani sürekli olarak organizasyon değişmek zorunda, reorganize olmak zorunda. Değişim mühendisliği özellikle onarımı mümkün olmayan sistemlerde süreçlerin tamamının yenilenerek problemin çözülmesini gerektirir. Değişim mühendisliği budur. Benchmarking duyduğunuz ve duyacağınız diğer terimlerden birisi. Postmodern yönetim yaklaşımları içinde yer alan, sıklıkça kullanılan terimlerden birisi. Bir işletmenin sektördeki en iyi rakibini, sektörde en iyi durumdan olan rakibini takibe alarak onlarla kıyaslama ve onlara bakarak eksiklerini gidermeye çalışma yaklaşımını temsil eder benchmarking. Taklit etme söz konusu olabiliyor. Ama firmaların kendi özgün değerlerini, kendi özgün özelliklerini ortaya koymaması, sürekli taklit etme durumu zamanla aslına bakarsanız yaratıcılıktan yoksun, yeniliklerden yoksun bir hal alıyor. Sadece taklit etmek başarılı değil. Fakat önemli, düzgün ve doğru bir şey değil. Fakat eksik yönleri görüp düzeltip daha da fazlasını koymak o zaman fayda sağlayabiliyor.
Güçlendirme, çalışanların işle ilgili bütün kararları alacak şekilde onay almaksızın karar vermesine yönelik bir gücü ifade ediyor. Bu şekilde bir güçlendirme söz konusu. Tüm kararlara etkin bir şekilde katkıda bulunmasını sağlıyor çalışanların. Temel yetenek dediğimiz bir işletmeyi diğer işletmelerden ayıran, rakipler tarafından kolayca taklit edilemeyen bilgiye sahip olması. Bu bilgiye know-how diyoruz. Bu bilgi, beceri ve yetenekleri işletme bünyesinde yürütülmesi ve diğer tüm kaynaklardan faydalanarak, onları da etkin bir şekilde kullanarak gerçekleştirilmesini temsil ediyor. Şebeke örgütler dediğimiz dersin başlarında geçmişti. Herhangi bir mamulün, herhangi bir malın tüketiciye ulaştırılması esnasında geçen sürede olan faaliyetler farklı işletmeler tarafından gerçekleştirilirse kullanılan terim şebeke örgüt ve bu örgütlerin, farklı işletmelerin arasında herhangi bir hiyerarşi yok. Buna şebeke örgüt yapısı deniyor. Sanal örgütte haberleşme teknolojisine bağlı olan kuruluşlara verilen isim. Küçülme yine postmodern yönetim yaklaşımı içinde. Büyümek arkadaşlar etkili ve iyi gözükse de belli bir hantallık ve işleyişte zorluk ortaya getiriyor. Bu sebeple personel sayısının, maliyetlerin, gereksiz iş yükünün azaltılması ve bu yolla da rekabet gücünün arttırılması düşünülebiliyor. Kademe azaltma diğer postmodern yönetim yaklaşımı terimlerinden birisi. Hiyerarşinin en alt kademesiyle en üst kademesi arasındaki mesafeyi azaltmaya kademe azaltma deniyor. Yani organizasyonun daha basit hale getirilerek daha hızlı çalışmasını sağlamak. Öğrenen organizasyonlar sürekli sonuçlardan yeni fikirler oluşturup bu oluşturulan fikirleri uygulamaya katmak, yeni adımlar atılırken. Yani değişen koşullara, değişen çevresel şartlara daha iyi uyum sağlanmaya çalışılması. Bu anlamda personelin sürekli eğitilip geliştirilmesi ve bunun sistematik bir şekilde işleyişe entegre edilmesi. Yani kurumsallaştırılarak entegre edilmesi. Outsourcing kavramını çok duyacaksınız. Yani dış kaynaklardan yararlanma. Yani yapılacak iş faaliyetlerinin bir kısmının dış firmalardan sağlanması, dışarıdan sağlanması. Şimdi yönetimin işlevlerini hızlı bir şekilde söyleyip bu haftaki dersimizi bitiriyoruz. Planlama, planladıktan sonra örgütleme, yöneltme, koordinasyon ve kontrol. Yönetimin fonksiyonları genel olarak dikkat edecek olursanız Fayol'ün yönetim süreçleri bunlar. Daha sonraki dönemde yönetim bilimciler tarafından geliştirilmesiyle oluşturulmuş basamaklar. Şimdi planlamaya bakalım.
İlk aşama. Yani önceden belirli olan amaçlara ulaşmak için neler yapılması gerekiyorsa bunların saptanması ve izlenecek yolların seçilmesi işlemi. Ne yapılacak, ne zaman yapılacak, nerede yapılacak, kimin tarafından yapılacak ve nasıl yapılacak? Bunların hepsinin önceden belirlenmesi anlamı taşıyor. İnsan kaynaklarının planlanabilmesi yaklaşımı ile işletmede mevcut çalışanlara ait detaylı bilgiler toplanıyor. Onların görev tanımları yapılıyor. Performans değerlendirmeleri yapılıyor. Eğitim programları belirleniyor. Ücret ve ödül sistemleri belirleniyor. Bu gibi benzeri çalışmaların yapılmasını gerektiriyor planlama. Sorunları ve fırsatları öncelikli olarak tanımlıyoruz. Daha sonra amaçlarımızı belirliyoruz. Bu sorunları ve fırsatları değerlendirmek ve sorunları ortadan kaldırmak için. Sonra hareket noktalarını belirleyip bu hareketleri gerçekleştirmek için seçenekleri saptıyoruz. Seçenekleri sonra değerlendiriyoruz, tüm seçenekleri ve bu seçenekler arasından en uygun alternatifi seçiyoruz. Daha sonra esas bu harekete yardımcı olacak planları düzenliyoruz ve en sonunda da tüm bu planları sayısal değerlerle bütçeliyoruz. Bakın, bütçelemek de işin içinde. Bütçemizi de çıkartıyoruz. Örgütleme ikinci aşamamız. Amaçlarımıza ulaşabilmek için gereken görev ve faaliyetleri belirliyoruz. Bu görev ve faaliyetleri hangi personel yerine getirecek? Bu personeli temin ediyoruz ve bu faaliyetlerde bu personelin kullanacağı makinaları, araçları, gereçleri sağlıyoruz. Bu örgütleme. İnsanların görevlerini başarılı bir şekilde sağlayabilmeleri, yapabilmeleri için gerekli iş bölümleri tanımlanıyor. Görev ve sorumluluklar ve varsa yetkiler tanımlanıyor. Kadrolamada diyebiliyoruz örgütleme fonksiyonuna. Önce örgütsel yapı kuruluyor. Bu örgütsel yapı içinde ilişkiler saptanıyor. Bu ilişkilere dair görev tanımları yapılıyor ve görevin gerektirdiği hangi niteliğe sahip kişiler bu görevleri yapabilir? Yani görevlerin gerektirdiği nitelikler tanımlanıyor. Sonra yöneltme, yönetimin diğer bir işlevi. Yöneltme ne demek? Kaynakların amacımıza uygun amaçları gerçekleştirecek şekilde harekete geçirilmesi demek. Yöneticiler astlarını tanıyacak, onlar hakkında bilgi sahibi olacak, sizin altınızda çalışanları. Bu kurumu personele karşı bağlayan anlaşmaları, yönetmelikleri, iç tüzükleri bilecek. Yani burası oldukça karmaşık bir fonksiyon. Neden? Çünkü doğrudan insanla ilgili. Yöneltmede iş verme nasıl gerçekleşecek? Verilen işler bir kere yapılabilir nitelikte olacak. Yani Olanaklı olması gerekiyor. İşi yerine getirecek kişinin o işe uygun bilgi, yetenek ve deneyimlere sahip olması gerekiyor. Verilen işin açık, net, anlaşılır olması gerekiyor ve çok önemli arkadaşlar, o işin zamanında verilmesi gerekiyor. İşin öneminin mutlaka çalışana açıklanması gerekiyor. Yani bu iş yapılmazsa neler olmaz, neler etkilenir, ne kadar büyük bir etkiye sahip, ne kadar büyük zarar verici, yıkıcı olabilir, çok net anlatılması gerekiyor. Ki yapan kişi de yöneticiyle sorumluluğu paylaşıp bölüşebilsin. Koordinasyon diğer yönetim işlevi, yani eş güdümleme Türkçesi. İşletmede işletmenin yaptığı işin çeşitli bölümlerinin birbiri ile ilişkilendirmek demek. Her bölüm diğer bölümün yaptığı işlerden haberdar olarak eş zamanlı olarak çalışır. Yani eş güdümleme. Koordinasyon bu. Nasıl sağlayabiliriz koordinasyonu? Birkaç yolu var. Birincisi hiyerarşiye dayanan koordinasyon. Yani yetkiye dayanan koordinasyon. Yetkiye bağlıdır. İnandırıcı koordinasyon ikinci bir koordinasyon sağlama yolu. Çalışanların ikna edilmesi yoluyla uyum içinde hareket etmelerini sağladığımız koordinasyondur. Komiteler yoluyla koordinasyon, yönetimi oluşturan birimler arasında birden fazla yöneticiden oluşan bir komite vardır ve koordinasyon bu komite tarafından sağlanır. Buna komiteler arası koordinasyon denir. Yatay, dikey, çapraz koordinasyon. Yatayda eşit yetki ve sorumluluk düzeyindeki birimler arası koordinasyon söz konusudur. Dikey koordinasyonda alt ve üst kademe arası koordinasyon söz konusudur. Çapraz koordinasyonda komuta zinciri yerine proje için kullanılan özel birimler yer alır. Her bir projeye özgü özel birimler vardır. Yapı ile ilgili koordinasyon diğer bir koordinasyon sağlama yoludur ve burada da örgüt kurulurken birimlerin görevlerini yerine getirmek için yaptıkları çalışmalar arasında ve sırasında sağlanan koordinasyondan bahsedilir. Yönetimin kontrol fonksiyonu, son işlevi, bugünkü dersimizin son slaytı. Kontrol demek faaliyetlerin ve alınan sonuçların istenilen, daha önceden belirlenen özelliklere, kriterlere, verilen emirlere ya da konulan ilkelere uygun olarak yapılıp yapılmadığının gözden geçirilmesi, kontrol edilmesidir. Şimdi bunun için bir denetim gerekiyor. Kontrol demek denetlemek demek. Denetlemek için, kontrol için ilk şart önceden kabul edilmiş bir planın olması ve emirlerin verilmiş olması. Daha önceden siz bir plan belirlemediyseniz, o plana uygun emirleri, iş emirlerini vermediyseniz denetim için olası şartları sağlamamış oluyorsunuz. Denetimin diğer bir şartı bu faaliyetleri yapacak, ele alacak Bir kimsenin, bir çalışanın var olması ya da bir organın varlığıdır. Bu da diğer bir şarttır. Burada ne oluyor kontrolde? Denetlenecek ve ölçülebilir olacak, ölçülebilecek özellikleri önce belirlememiz lazım. Neler denetlenecek? Ölçülebilir özellikler neler? Bunları belirleyeceğiz. Birinci aşama. Bunlar doğrulanacak ve ölçülenecek. Yani ölçüm yapılacak. Performansın sonuçları standartlarla karşılaştırılacak ve değerlendirecek. Standartları sağlıyorsa sorun yok. Standartları sağlamıyorsa hangi değişikliklerin yapılmasını gerektiriyor. Bunlar saptanacak ve onların yapılması için gerekli adımlar atılacak. Evet, böylece yönetimin işlevlerinden kontrolü de anlatıp bu haftalık dersimizi sonlandırmış oluyoruz. Soracağınız sorular olursa UBS sistemi üzerinden sorabilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşene dek herkese sağlıklı günler diliyorum.